Aldatıldığını anlamanın yirmi acımasız yolu. Bu işaretlere dikkat et. Telefon kutsallaşır. Telefonu artık onun yeni kutsal tapınağıdır. Elinden düşürmez, tuvalete bile onunla gider. Ekranı sürekli aşağı dönüktür ve sen yaklaştığında ekranı anında kilitler veya başka bir uygulamaya geçer. Şifresini aniden değiştirir ve asla vermez. Ani rutin değişiklikleri. İşten geç çıkıyorum. Yeni bir hobiye başladım. Arkadaşlarımla daha çok vakit geçirmem lazım gibi bahaneler sıklaşır. Hayatında senin dahil olmadığın, açıklayamadığı veya detay vermekten kaçındığı yeni zaman dilimleri oluşur. Gaslighting, akıl oyunları. Sorduğun en masum sorulara bile aşırı tepki verir, öfkelenir. Seni paranoyak, deli veya abartıyor olmakla suçlar. Bu, senin akıl sağlığını sorgulatmayı amaçlayan klasik bir manipülasyon tekniğidir. Amaç odağı kendi suçundan senin sorunlu davranışlarına çevirmektir. Görünüşüne aşırı özen. Yıllardır umursamadığı göbeği aniden dert olur, spor salonuna yazılır. Gardırobunu yeniler, yeni parfümler alır, kendine eskisinden çok daha fazla bakmaya başlar. Bu yatırımı senin için değil, başkasını etkilemek için yapıyordur. Duygusal uzaklaşma. Artık seninle dertleşmez, gününün nasıl geçtiğini anlatmaz. Sanki aynı evde yaşayan iki yabancıya dönersiniz. Seni seviyorum kelimesi ya hiç duyulmaz ya da bir görev gibi ruhsuzca söylenir. Cinsel hayattaki dalgalanmalar iki ucu keskin bıçaktır. Ya cinsel isteği aniden ve tamamen biter, sana dokunmaktan kaçınır ya da tam tersi suçluluk duygusuyla veya yeni öğrendiği şeyleri deneme hevesiyle cinsel performansı garip bir şekilde artar. Her iki anormal durum da şüphe sebebidir. Sürekli savunma ve saldırı hali. En basit konularda bile iğneli konuşur, seni eleştirir ve kavga çıkarmak için bahane arar. İlişkinizdeki tüm sorunları senin üzerine yıkar. Bu, kendi ihanetini haklı çıkarmak için bilinç altında bir zemin hazırlama çabasıdır. Projeksiyon, yansıtma. Asıl aldatan kendisi olmasına rağmen seni aldatmakla suçlamaya başlar. Telefonunu kimle mesajlaşıyorsun? Component placement, neredeydin bu saate kadar? Gibi soruları sana yöneltir. Bu, kendi suçluluk duygusunu sana yansıtarak rahatlama tekniğidir. Gelecek planlarından kaçınma. Eskiden birlikte tatil, evlilik veya ev alma hayalleri kurarken şimdi bu konulardan kaçar. Gelecek planları yapmak istemez çünkü o gelecekte seni görmüyordur. Gizemli yeni arkadaş. Hayatına aniden giren ve sürekli bahsettiği bir iş arkadaşı veya yeni arkadaş ortaya çıkar. Bu kişiden bahsederken ya aşırı neşelidir ya da sen soru sorduğunda aşırı savunmacı bir tavır takınır. Para harcamalarındaki değişiklikler, sebebini açıklayamadığı harcamalar Kredi kartı ekstrelerinde bilmediğin restoranlar, oteller veya hediyeler belirir. Senden gizli nakit çekimleri artar. Sosyal medyada temizlik, seninle olan fotoğraflarını arşivler veya siler. Sosyal medya hesaplarını aniden gizliye alır veya seni belirli paylaşımlarından kısıtlar. Dijital dünyada seni hayatından çıkarmaya başlamıştır. Arkadaşlarının garip tavırları. Onun yakın arkadaşları senin yanında gerginleşir, gözlerini kaçırır veya tam tersi sana karşı suçluluk duygusuyla aşırı iyi davranmaya başlarlar. Onlar gerçeği bilir ve bu yükü taşıyamazlar. Detaylarda boğulma veya aşırı genelleme. Neredeydin diye sorduğunda ya dışarıdaydım işte gibi aşırı genel bir cevap verir ya da o kadar çok gereksiz ve tutarsız detay anlatır ki yalan söylediği belli olur. Hediye yağmuru, anlamsız zamanlarda gelen pahalı hediyeler, çiçekler. Bunlar genellikle sevgi göstergesi değil, suçluluk duygusunu bastırma ve seni susturma girişimidir. Bak sana ne kadar iyi davranıyorum, benden şüphelenemezsin mesajı verir. Sürekli yorgun ve uykulu olma. Başka bir hayata daha enerji harcadığı için sana enerjisi kalmaz. Sürekli yorgun, halsiz ve isteksizdir. İletişim kopukluğu. Mesajlarına saatler sonra döner, aramalarını duymadım, şarjım bitti, toplantıdaydım gibi klasik bahanelerle cevapsız bırakır. Ulaşılmaz hale gelir. Seni küçümseme ve eleştirme. Eskiden sevdiği özelliklerini bile artık eleştirmeye başlar. Gülüşün, giyimin, konuşman, her şey ona batar. Çünkü seni kafasında değersizleştirerek kendi ihanetini normalleştirmeye çalışır. Vücut dili yalan söylemez, sana sarılmaz, öpmez, göz teması kurmaktan kaçınır. Konuşurken kollarını kavuşturur veya vücudunu senden başka bir yöne çevirir. Bedeni kelimelerin söyleyemediği ihaneti haykırır. İçgüdülerin en güçlü ve en acımasız kanıt budur. Mantıklı bir sebep bulamasan bile içinde bir ses sürekli bir şeyler yanlış diyorsa o sese güven. İçgüdülerin aklının henüz birleştiremediği parçaları birleştirmiş ve sana alarm veriyordur. Son, unutma, bu işaretlerden birkaçı tek başına bir şey ifade etmeyebilir. Ancak birçoğu bir araya geldiğinde genellikle dumanın olduğu yerde ateş de vardır. İçgüdülerine güven ama kanıt olmadan hüküm verme. Gerçekle yüzleşmek acı verici olsa da yalan bir dünyada yaşamaktan her zaman daha iyidir. Kendi değerini